Merhaba arkadaşlar. Bugün Jet Solar'dayız. Jet Solar artık sizlere özel esnek panel üretiyor. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz yere göre üretiyor. Bu bir müşterimiz için bunu ürettik bu arada. Monokristal Halfcut bir panel. Şimdi hep birlikte bir bakalım. Şu esnek panelin değerlerine bakacağız. Şöyle hem size gösterelim. Şöyle zarar vermeden. Bunu tekne için bu arada yaptık. Özel bir ölçü. Teknenin üzerinde, yani alanımız biraz müsait, bir kısımda müsait değildi. Bunu biz yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafına da gönderiyoruz. Gerek bir parça, gerek iki parça. Yani müşterimiz burada tek parça istedi özellikle. Kendisi istedi. Evet. Şimdi panelimiz burada. Şöyle baktığımızda monokristal Halfcut bir panel. Kendi üzerlerinde soketler var. Daha yeni fabrikadan çıktı bu arada. Yeni geldi ürünümüz. Kendi soketleri üzerinde. Soketleri zaten yapmışız. Hazır bir şekilde. Köşelerden hiç hava açılma yapmasın diye hepsi silikonlu. Genelde diğer panellerde bunları göremezsiniz. Bunu özellikle yapıyoruz. Buralardan zaten baskı yediği için zaten su almıyor. Ama biz yine her ihtimale karşı bunu da yapıyoruz. Bunu teknenin üzerine güzel bir şekilde yapıştıracak ve oradan bir enerji elde edecek. Ve çok makul fiyatlara yapıyoruz, yardımcı oluyoruz bunda. Panelimizi açtık. Şimdi panelde iç ortamda kaç volt aldığımıza bakalım. Şöyle baktığınızda ekranda zaten gözüküyor. 29.69. Şöyle ben biraz uzaklaştığımızda değişik gösterebiliyor. Şimdi paneli alalım, birlikte dışarıda bakalım. Evet. Direkt paneli güneşe yatırdık. Eksi ve artıyı takalım. Bakın 44 volt almaya başladık. Bu arada üzerinde şöyle gölge yaptığımızda bakın çok hafif bir değişkenlik gösterebiliyor. Bunu da teknenin üzerine ya da arabanın üzerine esnek olacak şekilde koyuyorsunuz. Hücreler çalışmaya başlıyor. Bizden özel sistem yaptırabilirsiniz. Özel ölçülerle bize geldiğimiz zaman özel ölçülerinizi yapıp Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz. Gerek bu şekilde iki parça.